Hayatım gel çayları koydum hadi. Oy oy. Oo.
Ya oturma. Mutfakta daha çok iş var. Çayları aldın gidiyorsun.
Hayatım ne mutfağı ya? Gel onu da yarın hallederiz.
Hadi gel.
Mutfakta beklesin.
Hadi gidiyoruz mutfağa.
Yok canım yok. Gel otur şurada rahat rahat bir çayımızı içelim ya.
Peki.
Yorulduk ya. Bak güzel toparladık, iyi toparladık ama bittim yani.
Çok güzel oldu değil mi evimiz?
Güzel ne demek hayatım? Şu küçücük evi yuva yaptın sen, yuva. Sıcacık bir yuva oldu. Bebek odası da çok güzel oldu. <laughs> Ay dede, yıldızlar, bulutlar. Seversin sen bulutları.
Severim tabii.
Sevgilim.
Canım.
Biz böyle sonsuza kadar sevgilim. Telefon. Bu kim ya, tanımadığımız numarayı. Efendim?
Selam, yine ben. Hani kafenizi almak için aramıştım, hatırladınız mı?
Hatırladım beyefendi, hatırladım. Ben de size satmayacağımı söylemiştim.
E tamam, belki fikriniz değişmiştir diye aradım. Malum bir günde dünya değişiyor.
Beyefendi, galiba sizin canınız sıkıldı. Akşam akşam muhabbet edecek adam arıyorsunuz kendinize. Satmıyorum, satmayacağım. Anlatabildim mi? Hadi iyi akşamlar. Cins midir nedir ya? Millet deliye hasret, biz akıllıya.
Ne oldu? Niye gerildin?
Ya adamın biri geçen gün de aramıştı. Yok kafeyi satar mısınız? Satmayı düşünüyor musunuz? Yok dedim. Bugün de arıyor. Diyor ki belki kararını değiştirmişsindir. Satmıyorum kardeşim.
Belki de satmamız gerekiyordur Ferit.
Niye? Olur mu ya öyle şey? Orası senin hayalindi.
Önemli değil. Artık başka hayallerim var biliyorsun. Anne olacağım ben. Hem orayı satıp sana bir avukatlık ofisi açabiliriz.
Olmaz öyle şey.
Olur. Senin kazandığın parayla yeni bir kafe açarız sonra. O kafe küçüktü zaten biliyorsun. Daha büyük bir kafe açarız. 2-3 masa anca sığıyordu oraya.
Sığıyordu ama. Olmaz dediysem olmaz Ayşe.
Olur dedim. Olur.
Allah Allah ya. Al bakayım.
Olacak. Hayır.
Al bakayım çay iç. Olmaz.
Kalp Yarası ATV'de.